كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatında en son Tebuk gazvesinde kalmıştık. Tebuk gazvesinde hatırlayacağınız üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı Tebuk'a doğru giderken yolda gerçekleşen birkaç hadiseden bahsetmiştik. Ve sonucunda Allah Resulü ve ashabı beraber Tebuk'a varmışlardı. Tebuk'a vardıklarında değerli Müslümanlar dedik ki savaş olmamıştı. Yani karşıdaki orduyla herhangi bir savaş çıkmamıştı. Ve orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam değerli Müslümanlar ashabından birkaç tanesine emirde bulunuyor. Birkaç tanesini elçi olarak civar bölgedeki krallara gönderiyor İslam davetini yapması için. Ve onlar da bunu yerine getiriyorlar. Ve krallar da Allah Resulü'nün yanına geliyorlar. Onu merak ediyorlar. Onu tanımak istiyorlar. İslam davetini orada işitiyorlar. Allah Resulü onlara orada değerli Müslümanlar davet yapıyor. Bu değerli Müslümanlar olayda bizler şunu görüyoruz. Geçen derslerde de bundan bahsetmiştik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nerede olursa olsun, ister savaş ortamında olsun, ister davet ortamında olsun, ister farklı farklı yerlerde olsun, ister böyle panayırlar kurulduğu zaman olsun, fark etmez. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam önüne gelen fırsatları hemen değerlendiriyordu ve insanlara İslam'ı anlatıyordu. Bugün de bizler değerli Müslümanlar her bulunmuş olduğumuz ortamda İslam'ı anlatmamız lazım. İnsanlara İslam'ı götürmemiz lazım. Yani bunu sadece değerli Müslümanlar mescitle sınırlamak uygun olan bir şey değildir. Allah Resulü Selam metoduna uygun olan bir davranış değildir. Sadece mescitte, sadece ders ortamında bunu yapmak değerli Müslümanlar uygun değildir. Müslümanların gerek iş yerinde, gerek Müslümanların akraba ziyaretinde, gerekse düğünlerde, gerekse cenaze ortamlarında Müslümanların her fırsatta daveti götürmesi lazım insanlara. İslam davetini yapması lazım. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam karşısında Bizans ordusu olmasına rağmen, büyük bir ordu olmasına rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlara davet yapıyordu. Bizler de bugün değerli Müslümanlar sadece mescitte değil dışarıda da insanlara bu daveti götürmemiz gerekmektedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı Tebuk'ta 20 gün kaldıktan sonra Allah Resulü şeyine söylüyor, ashabına emrediyor. Diyor kalkın tekrardan Medine'ye döneceğiz, yola çıkacağız diye. Tabi değerli Müslümanlar, münafıklar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı öldüremediler. Baktılar ki davası daha fazla güçlendi. Onlar engel olmaya çalıştıkça, onlar aralarında tefrika çıkarmaya çalıştıkça, müşrikler uğraşmaya çalıştıkça baktılar ki Allah Resulü'nün daveti daha fazla büyüdü. İslam güçlendi. Tabi bu münafıkların değerli Müslümanlar zoruna gitti.
Münafıklar kendi aralarında dediler ki bizler Medine'ye dönerken, Tebuk'tan Medine'ye dönerken yüksek bir tepeye geldiğimiz zaman, kendi aralarında konuştular bunu. Yüksek bir tepeye geldiğimiz zaman Muhammed'i tepeden aşağıya atalım ve onu öldürelim dediler. Allah Resulü kendi aralarında bu planı yaptılar. Allah Resulü Aleyhisselam ashabıyla beraber yola çıktı. Medine'ye doğru yola çıktı ve değerli Müslümanlar bir tepe bir de vadi olan bir yere geldiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına dedi ki siz dedi vadiden gidin, ben tepeden gideceğim dedi. Ben tepeden gideceğim. Yanına da Ammar bin Yasir ile Huzeyfe radıyallahu anh'ı aldı. Münafıklar da dediler ki işte fırsat bu fırsat. Tepeden hazır Allah Resulü gidiyor. Tepeden o gidiyorken fırsat ayağımıza geldi. Gidelim onu arkadan takip edelim. Onu aşağıya itelim ve onu öldürelim dediler. Tabi unuttular. Neyi unuttular? Allah Azze ve Celle Resulünü korumayı vaat etmiştir. Allah Azze ve Celle diyor ki Ya eyyuhar Rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ey Resulüm, Rabbinden sana gelen risaleti onlara beyan et. Onlara açıkla. Fe in lem tef'al fema bellagte risale. Eğer bunu yapmazsan risalet görevini yerine getirmemiş olursun. Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Allah Subhanahu ve Teala bunu söyledi. Ve Allah Azze ve Celle de değerli Müslümanlar gerçekten İbrahim Aleyhisselam'ı ateşten koruduğu gibi, Nuh Aleyhisselam'ı boğulmaktan koruduğu gibi, Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşlerinden koruduğu gibi Allah Resulü'nü de Allah Subhanahu ve Teala değerli Müslümanlar insanların şerrinden, insanlardan korudu. Orada değerli Müslümanlar arkasından gittiler. Tepeye doğru Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir tıkırtı işitti. Çünkü yanında Ammar bin Yasir var ve Huzeyfe var. Başka kimse yok. Arkadan bir tıkırtı hissetti. Dedi ki ey Huzeyfe git ve onları kov. Huzeyfe radıyallahu anh tabi elinde sopası var. Onların yanına gitti hemen. Onlara kızdı. Sert bir şekilde onları oradan kovdu. Buradan gidin dedi. Münafıklar da değerli Müslümanlar orada korktular. İş açığa çıkar diye, yani bizim öldürdüğümüz belli olur diye, iş açığa çıkar diye orada korktular. Değerli Müslümanlar tekrardan geri döndüler. Sonra Huzeyfe Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Resulü Aleyhisselam dedi ki ey Huzeyfe sen onları tanıdın mı? Dedi ki yok ey Allah Resulü, tanımadım. Niçin tanımıyor değerli Müslümanlar? Çünkü o anda suvarilerin yüzleri değerli Müslümanlar kapalı. Sadece gözleri açık. Yani miğferini giymişler, sadece gözleri açık. Huzeyfe diyor ki ben onları tanımadım ancak bazılarını sadece develerinden tanıdım diyor. Peki onların ne için geldiğini, hangi amaç uğrunda geldiğini biliyor musun? Yok ey Allah'ın Resulü, bilmiyorum. Allah Resulü Selam dedi ki onlar beni aşağıya itip öldürmek için geldiler.
Bunu söyleyince Huzeyfe dedi ki ey Allah Resulü, madem onlar bunun için geldiler, sen bize söyleseydin ya onların kim olduğunu, onları öldürelim, onları yaşatmayalım. Çünkü böyle bir amaçları varsa, seni öldüreceklerse biz onları yaşatmayız dedi. Allah Resulü selam onlara izin vermedi. Ne için izin vermedi? Daha önce Allah Resulü'nün söylediği gibi insanlar Muhammed ashabını öldürüyor demesinler diye Allah Resulü selam değerli Müslümanlar orada onları öldürmedi. Çünkü bu da değerli Müslümanlar, geçen derslerde de değinmiştik. Bu da değerli Müslümanlar basiret üzere insanları Allah Azze ve Celle'nin yoluna davet eden insanların ahlakıdır, şuurudur. Yani bir insan bir Müslüman arasında bir çekişme olduğu zaman, bir sıkıntı olduğu zaman bunu müşriklere yansıtmadan kendi arasında çözmesi gerekiyor. Yoksa bir Müslümanla arasında bir problem olduğunda, en ufak bir sıkıntı olduğunda eğer bunu kendi arasında çözmez, gidip bunu insanlara anlatırsa, gidip bunu annesinin, babasının veyahut da cahil olan akrabalarının yanında bunu anlatırsa onlar derler ki bunlar zaten birbirlerine girmişler. Bunlar birbirlerini yiyor. Hakeza değerli Müslümanlar bugün maalesef bizler YouTube'da da bunu görüyoruz. Yani aynı şeyleri söyleyen, aynı şeyleri savunan tevhid ehli Müslümanlar maalesef koltuk sevdasından dolayı veyahut da bazı sebeplerden dolayı YouTube'da birbirlerini eleştiriyorlar, birbirlerine laf söylüyorlar, birbirlerine saldırıyorlar, birbirlerinin mescitlerini yıkıyorlar ve bunu da medyaya taşıyorlar. Müşrik olan insan bunu gördüğü zaman şunu düşünüyor. Diyor ki bunlar hepsi bir ağızdan konuşuyor. Tevhid diyorlar, tağut diyorlar, ondan içtinab etmemiz lazım diyorlar. Sadece Allah'a ibadet edelim diyorlar ama birbirlerini yiyip bitiriyorlar. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Onun için değerli Müslümanlar bu da basiret üzere insanlara Allah Azze ve Celle'ye davet eden, ahlaka sahip olan değerli Müslümanlar, Müslümanların şuurundandır. Yani böyle fıkhi olan meselelerde veyahut da nefsi olan, dünyalık olan meselelerde Müslümanların birbirlerine girmemesi, birbirlerini karşılıklı bir şekilde, güzel bir şekilde birbirlerine nasihat ederek kendi aralarında çözmesi gerekmektedir değerli Müslümanlar. Daha sonra değerli Müslümanlar bu olay vuku bulduktan sonra Allah Resulü ashabıyla beraber tekrardan devam ediyor yolculuğa ve Medine'ye yaklaştığı zamanlarda orada değerli Müslümanlar Mescid-i Dırar'a Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı davet ediyorlar. Orada imamlık yapması için, orada namaz kıldırması için, yani oranın açılışını yapması için. Bu olay değerli Müslümanlar asıl itibariyle en başından şöyle gerçekleşiyor. Ebu Amir el-Rahib isminde bir tane adam var. Bu adam Medine'de rahip olan, yani Hristiyan olan bir şahıs. Kendisini ibadete vermiş, dünyadan el etek çekmiş ve toplumun lideri olan bir insan. Toplumda böyle konum sahibi olan insan.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldikten sonra, hicret ettikten sonra kendisinin planları suya düşüyor. Çünkü kendisinin isteği Medine'de böyle bir otorite oluşturmak, lider olmak, insanların böyle ağzına bakmış olduğu bir insan olmak. Bunu istiyordu. Allah Resulü gelince Medine'deki çoğu kişinin de ona tabi olmasıyla beraber onun planları suya düştü. Ve kendisi Mekke'ye hicret etti. Mekke'ye gittikten sonra değerli Müslümanlar orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı karalamaya başladı. İslam'dan nefret etti, onu karalamaya başladı. Karalamaya başladı, insanları Allah Resulü Aleyhisselam'a karşı kışkırttı. Allah Resulü Aleyhisselam da ona değerli Müslümanlar Ebu Amir el-Fasık ismini verdi. Fasık olan Ebu Amir diye değerli Müslümanlar ona isim verdi. Burada değerli Müslümanlar şöyle bir parantez açmak istiyorum. Burada şöyle bir faide vardır. Bu adam Hristiyan bir adam. Kafir olan bir adam yani. Bu adama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam fasık diyor. Niçin fasık diyor değerli Müslümanlar? Şu an bizim toplumumuzda genel olarak şöyle bir algı var. Bir insan ya fasıktır ya kafirdir. Yani ya fasıktır ya kafirdir. Eğer kafirse fasık değildir, fasıksa kafir değildir. Hatta bununla alakalı bizlere mesela kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendileridir. Ayetini delil getirerek bir kısım insanların da fasık olduğunu, kafir olmadığına dair değerli Müslümanlar delil getirdiğini zannediyorlar. Ancak durum değerli Müslümanlar öyle değil. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala kafire de fasık demiştir. Bakara suresinde Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? Diyor ki Allah'ın ayetlerini inkar eden fasıklar gibi olmayın diyor. Onun için değerli Müslümanlar, hatta bununla alakalı belki yeri değil ama yeri gelmiş olduğu için böyle söyleyeyim. İbn-i Teymiye'nin Mecmu'ul Fetava'da Tatarlılara karşı vermiş olduğu bir fetva var. Tatar ordusuna karşı. Bu mürciye ahlakına sahip olan insanlar diyorlar ki İbn-i Teymiye Tatar ordusuna katılanlara demiş ki, İbn-i Teymiye Mecmu'ul Fetava'da kendisi söylüyor. Diyor ki Tatarların ordusuna kafir olandan, rafizi olandan, cehmi olandan, fasık, facir olandan başkası katılmaz diyor. Bunlar da diyorlar ki bak İbn-i Teymiye Tatar ordusuna ne demiş? Fasık, facir demiş. Oysa İbn-i Teymiye sözlerinin devamında kim onların ordusuna giderse onlar kafirdirler, irtidat etmişlerdir diye fetvası var. Burada İbn-i Teymiye'nin kastetmiş olduğu şey şudur. Onların ordusuna ancak fasıklar katılır, ancak rafiziler, cehmiyeler, yani bu ahlaka sahip olanlar, bu inanca sahip olan kimseler katılır. Nitekim İmam-ül Mervezi kendisi değerli Müslümanlar diyor ki fısk iki türlüdür. Bunlardan bir tanesi insanı İslam dininden çıkarır. Yani küfür olan fısıktır, insanı kafir yapar. Diğeri de insanı kafir yapmayan fısıktır. İnsanı sadece harama götüren, imanını azaltan fısıktır. Onun için değerli Müslümanlar, alimler hatta bu kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese onlar kafirlerin, zalimlerin ta kendisidir ayetlerini tefsir ederken genel olarak demişler ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler bu üç suçu da işlemiştir. Yani hem kafirdir, hem zalimdir, hem fasıktır. Yani bu değerli Müslümanlar bu suça karışmıştırlar diyor. Bunu da inşallah böyle Bir nasihat olarak söyleyeyim dedim. Tabi da değerli Müslümanlar, Ebu Rahib el-Fasık kendisi Mekke'ye gidiyor. Allah Resulü Aleyhisselam oraya hicret ediyorlar. Ve orada değerli Müslümanlar Mekke'yi fethediyorlar. Ebu Amir orada da barınamıyor. Orada barınamayınca kendisi hemen Şam'a gidiyor. Şam'a gidip orada değerli Müslümanlar bu sefer Heraklius'u kışkırtıyor. Ona karşı böyle Allah Resulü Aleyhisselam'a karşı onu dolduruyor. Heraklius da en son kabul ediyor ve büyük bir ordu hazırlıyorlar. Sonra bu adam Ebu Amir el-Fasık, bu adam değerli Müslümanlar Medine'deki olan böyle kendi ehline mektup yazıyor. Diyor ki ben Heraklius'u ikna ettim. Onunla büyük bir orduyla Medine'ye geleceğim. Üzerlerine yürüyeceğim. Ancak sizden birkaç tane isteğim vardır. İki şey uğrunda, iki amaç uğrunda bana mescit yapın. Mescit inşa edin. Nedir o amaç? Birincisi benim adamlarım, benim ehlim oraya geldiğinde kamufle olacaklar. Kendini gizleyecekler. Çünkü bir kişi mescide gelmişse, genel olarak sahabenin ahlakı neydi, tavrı? Bir kişi mescide gelmiş onlarla beraber namaz kılıyorsa onlar zahiren Müslümandır, kendilerindendir. Bu şekilde itikad ediyorlar. Bu şekilde kamufle edecekler zahiren kendilerini. İkincisi ise ben oraya geldiğimde gözetleme yerim olsun, karargahım olsun diye bana mescit inşa edin dediler. Münafıklar da değerli Müslümanlar bunu yerine getirdiler. Hemen orada bir mescit inşa ettiler. Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına geldiler. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, bizler kendi beldemizde, kendi evimize yakın bir yerde mescit inşa etmek istiyoruz. Bunun sebebi de aramızda yaşlı olanlar var. Aramızda hasta olanlar var. Onlar mescitlere, uzak olan mescitlere, Kuba'ya gelemiyorlar. Bizler istedik ki biz kendi evimizin yanında mescit yapalım, onlar rahat bir şekilde gelsinler, orada namaz kılsınlar, Allah'a ibadet etsinler diye. Allah Resulü da bu sebepten dolayı diyor ki tamam, mescit yapabilirsiniz diyor, inşa edebilirsiniz diyor. Diyor ki ey Allah Resulü gel sen de bize namaz kıldır. Gel oranın açılışını yap, bize orada namaz kıldır, imam ol diyorlar. Allah Resulü diyor ki biz şu anda sefere gidiyoruz, Tebuk'a gidiyoruz. Döndüğümüz zaman inşallah kıldırırım diyor. Onlar da tamam diyorlar. İşte değerli Müslümanlar, Allah Resulü döndüğü zaman onlar yine haber ediyorlar Allah Resulü'ne. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü gel bize namaz kıldır. Allah Resulü bunu kabul ediyor. Tam yoldayken değerli Müslümanlar Tevbe suresindeki 107-108. Ayetler iniyor. Allah Azze ve Celle orada diyor ki وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا. Onlar ki yani o mescid inşa edenler ki Müslümanlara zarar vermek için, küfrü yaymak için وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ Müminler arasında tefrika çıkarmak, bölücülük yapmak için وَاِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ.
Bundan önce Allah'a ve Resulüne savaş açmış olanların karargahı olsun diye mescit yapanlar وَلَيَحْلِفُنَّ اِنْ أَرَدْنَا اِلَّا الْحُسْنَى, biz bununla sadece iyilik kastediyoruz diyenler var ya, وَاللّٰهُ يَشْهَدُ اِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, Allah onların yalancı olduğuna şahitlik etmiştir. لَا تَقُمْ ف۪يهِ أَبَدًا, orada ebediyen namaza durma diyor Allah subhanahu ve teala. Bunu söyleyince Allah Resulü iki tane sahabesini görevlendiriyor. Diyor ki gidin o mescidi yıkın, o mescidi yakın, o mescidi kullanılmaz hale getirin. Sahabeler de hemen gidiyorlar evlerinden böyle yakıcı olan malzemeleri alıyorlar, mescidi yıkıyorlar, eşyalarını da orada değerli Müslümanlar yakıyorlar. O münafıklar da hepsi bir tarafa dağılıp gidiyor değerli Müslümanlar. Tabi değerli Müslümanlar bu olayı biz dedik ki siyeri biz niçin okuyoruz? Biraz olayları güncellememiz için, yani güncelleştirmemiz için olayları. Tabi bizim güncelleştirmemizden kasıt nedir? O zamandaki olan, vuku bulmuş olan olayları bu zamanla kıyas etmek ve bu zamanda da böyle şeyler var mı? Buna bakmak. Yoksa güncellemeden kastı bugünkü kafirlerin anladığı gibi işte zinanın cezası o zamanda şuydu, bu zamanda değişir. Bu kesinlikle değildir değerli Müslümanlar. Bugün değerli Müslümanlar, bugün peki günümüzde bulunan camiler Mescid-i Dırar kapsamı içerisine giriyor mu, girmiyor mu? Bu meselede değerli Müslümanlar, alimler kendi aralarında ihtilaf etmişler. Demişler ki bir yerin Mescid-i Dırar olabilmesi için bu dört tane şartı kendinde barındırması lazım. Bunlardan bir tanesi ne? Zarar vermek. Müslümanlara zarar vermek. İkincisi ne? Küfrü yaymak. Yani şirk olan akidelerini, insanların şirk olan akidelerini orada yayması. Üçüncüsü Müslümanlar arasında tefrika çıkarmak. Dördüncüsü de orayı karargah haline getirmek. Orada propaganda yapmak, kendi karargahları haline getirmek. Bazı alimler diyorlar ki bu dört şartın hepsini toplaması lazım. Bazı alimler de diyorlar ki yok. Bu maddelerden sadece bir tanesinin olması orayı mescid-i dırar yapar diyor. Bununla alakalı değerli Müslümanlar İbn-i Kayyım'ın tercih etmiş olduğu görüş, kendisi diyor ki eğer bir yerde bu dört taneden bir tanesi varsa orası mescid-i dırardır diyor. Yani bir yerde küfür yayılıyorsa, ki şu anda bizim zamanımızda öyledir. Bugünkü camiler küfrün, şirkin yayılmış olduğu hutbelerde, kafirlerin bayramlarının tebrik edilmiş olduğu yerlerdir. Böyle yerler değerli Müslümanlar İbn-i Kayyım diyor ki mescid-i dırardır. Dediğimiz gibi bu meselede değerli Müslümanlar muteber olan bir ihtilaf söz konusudur. Ancak değerli Müslümanlar bazı muasır olanlar diyorlar ki kendisini İslam'a nispet eden halk eğer bunu inşa etmişse onlar bilmedikleri için, bu gibi şeyleri de zaten bilmedikleri için İslam faydası olsun diye, yani İslam'a faydası olsun diye kendilerine zannedip yaptıkları için demişler ki mescid-i dırar olarak kabul edilmez. Bu onların kafir olmasını değiştirmez. Yani bir kişinin kafir olması orayı mescid-i dırar yapmaya sebep değildir demişler. Dediğimiz gibi bu ihtilaflıdır. Ancak değerli Müslümanlar, bugün kişi ister mescid-i dırar görsün, ister mescid-i dırar görmesin. Bunu bugün değerli Müslümanlar mescid-i dırar olarak görmeyen insanların bile sakınması gerekmektedir. Neden sakınması gerekir? Çünkü bugün orada değerli Müslümanlar şirkin, küfrün apaçık şekilde açıklanmış olduğu yerlerdir. Bugün Müslümanlar oraya gittiği zaman sen özellikle İslami bir kimliğe sahip olduğun için, tevhidi bir duruşa sahip olduğun için sen bugün oraya gittiğinde çevrendeki cahil olan insanlar diyecekler ki demek ki bu adam gidiyorsa demek ki orada bir şeyler varmış. Yani bu adam da gidiyor. Orayı değerli Müslümanlar onlar meşru zannetmesinler diye bugün Müslümanların mescid-i dırar olarak görmese bile o camilere değerli Müslümanlar gitmemesi gerekmektedir. Gitmemesi değerli Müslümanlar tavsiye edilmiştir. Bunun ile beraber değerli Müslümanlar İmam Kurtubi bu ayetlerin tefsirinde şöyle bir rivayet aktarıyor. Bu rivayeti değerli Müslümanlar yani belki birçoğumuz bilmiyoruzdur. Mücemmi bin Cariye isminde bir tane adam var. Bu Mücemmi bin Cariye, hani şeyler dediler ya, bu münafıklar dediler ya, dediler işte ey Allah Resulü gel bize namaz kıldır. Allah Resulü dedi ki biz sefere gidiyoruz, döndüğümde kıldırırım inşallah dedi. Bu süreç içerisinde değerli Müslümanlar Mücemmi bin Cariye'yi bunlar kendilerine imam yapmışlar. Yani imam olarak kendilerine namaz kıldırmasını istemişler ve orada namaz kıldırmış. Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında değerli Müslümanlar Amr İbni Avf oğulları diyorlar ki Ömer radıyallahu anh'a, diyorlar ki ey emir el müminin, Mücemmi'yi bizim aramıza gönder, Kuba'da bize namaz kıldırsın, imamlık yapsın. Ömer radıyallahu anh diyor ki hani şu bir zamanlar Mescid-i Dırar'da kafir münafıkların yapmış olduğu mescitte imamlık yapan adam mı? Evet diyorlar. Ömer radıyallahu anh diyor ki ben diyor izin vermiyorum diyor, o namaz kıldıramaz diyor. Mücemmi değerli Müslümanlar bu kulağına geliyor. Ömer radıyallahu anh'ın yanına geliyor. Diyor ki ey emir el müminin, benim hakkımda hüküm vermekte acele etme. Vallahi ben onların işlerinde gizlemiş oldukları şeyi bilmiyordum. Vallahi ben eğer bilseydim onlar bunu gizliyor, ben onlara namaz kıldırmazdım. Ancak ben onların yanında genç olanım, onlardan daha iyi Kur'an okuyanım, onlar Kur'an okumayı pek bilmezler. Onun için ben onlara orada imamlık yaptım. Ama ben bilseydim kesinlikle imamlık yapmazdım diyor. Ömer radıyallahu anh değerli Müslümanlar onu cehaletini orada geçerli kabul ediyor ve Kuba Mescidinde imamlık yapması için ona değerli Müslümanlar izin veriyor. İmam Kurtubi bunu tefsirinde değerli Müslümanlar zalimlerin imamlığını yapan başlığı altında değerli Müslümanlar bu konuyu anlatmış. Sonra demiş ki zalimlerin imamlığını yapanın arkasında namaz kılınmaz demiş. Bu şekilde değerli Müslümanlar kayıt düşmüş.
Bugün bizler bunu söylediğimiz zaman bırakın zalimleri, kafirlerin imamlığını yapan, tağutların imamlığını yapanların arkasında namaz kılınmaz dediğimiz zaman bizlere diyorlar ki siz tekfircisiniz, siz haricisiniz. Çünkü güçleri bize yetiyor. İmam Kurtubi'ye de şey deyin, İmam Kurtubi'ye de harici deyin, ona da tekfirci deyin. Biz bu görüşü İmam Kurtubi'den aldık hadi. Ona da tekfirci deyin, ona niye harici demiyorsunuz? Demezler. Çünkü neden? İmam Kurtubi meşhur olan bir alim olduğu için ona söyledikleri takdirde onların değerli Müslümanlar insanlar tarafından kınanacaklar. Ve onlar insanların kınanmasını Allah Azze ve Celle'nin kınamasının önüne geçirmişler. Ama bugün bizlere dünyada tekfirci dese, bugün bize dünyadakilerin hepsi de bize harici dese, bizler insanların kınamasını Allah Azze ve Celle'nin kınamasının önüne geçirmeyiz. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı sabit kılsın. Allah Azze ve Celle hakkı hak bilip hakka yapışan, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kullarından olmayı bizlere nasip etsin. Allahümme amin velhamdülillahi Rabbil alemin.